Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle yeni aldığım Dyson'ımı birlikte açmak istiyorum. İçinde hangi parçalar var, hangi serisini seçtik ona bakmak için. Daha sonra deneyimlediğimde de deneyimlerimi sizinle paylaşmak istiyorum. O yüzden bu videoyu da eklemek istedim. Şimdi arkadaşlar, öncelikle ben Long Volume serisini seçtim. Parçaları bu şekilde. Neden seçtim? Benim dalgalı bir saçım var. Her zaman yapmak istemediğimde şu parçasıyla bir 7/24 sürüp bununla kuruttuktan sonra evden rahatlıkla çıkabileceğim için bu parçası beni cezbetti. Şununla da elektriğini alıp daha düz, yani dümdüz yapmıyor tabii ki Dyson'ın bu parçaları, zaten biliyorsunuz. O yüzden bu parçasıyla da işte elektriğini alıp hafif bir düzleştirme yapabiliriz dedik. Zaten asıl Dyson'ı Dyson yapan şu iki parça biliyorsunuz. Bunlarla yani şöyle derin dalgalar yaparak saçımızı kuruttuğumuzda da rahatlıkla dışarı çıkabiliriz diye düşündük. Bu da biliyorsunuz kurutma parçası, yine elektriğini almak için. Bu da zaten fön fırçası başlığı. Bununla da saçlarımızın önünü kabartarak fön çekmek için. Şimdi bu rengini de istiyordum. İyi denk geldi, güzel oldu. Şimdi kutumuzu birlikte açalım. Şöyle açılıyor. Ben şurayı biraz yırtmıştım arkadaşlar merakıma yenik düşerek. Şöyle bir süngeri var üstünde. Şöyle bir kapağı var. Kapağının kenarları toz pembe. Şöyle aldım. Bunu da açmış olalım. Şimdi hemen karşımıza şöyle bir başlığı çıkıyor. Şöyle kendi içerisinde saçımızın yönüne doğru hareket edebiliyor. Şöyle bir başlığı var. Söylemiştik, bu da fön başlığı bu da arkadaşlar. Elektriklenmeyi alması için. Zaten ana makinamız bu. Bunun içinde de tarağı var. Bakın şöyle geniş aralıklı bir tarağı var. Kandıralım. Ana makinamız bu. Düzleştiricisinin adaptörü çok büyüktü. Ben bunun da öyle olmasından korkuyordum ama öyle değilmiş. Bakın şu şekilde. Hemen açalım birlikte.
Bakın renkleri böyle. Tuşları mavi, ayarları şöyle kilitleri var. Ve çok yumuşacık. Şimdi şurada kutuları var. Kutularının içerisinde neden çıkartamadım? Şu şekilde. Bakın arkadaşlar, uzun büyük serisi bu. Daha ince olan bu sanırım. Ve böyle biraz daha kalın maşalar yapmak için bu şekilde maşa başlıkları var. Şu da arkadaşlar fön fırçamız zaten. Görüyorsunuz. Şöyle yanında da bir kutusu var. Bu da bakın şu şekilde benim asıl istediğim başlık da buydu. Parçalarımız bu şekilde arkadaşlar. Şimdi gelin birlikte deneyelim. Evet arkadaşlar, banyomuza geldik. Şimdi şöyle, normalde Dyson'ı nemli saça öneriyorlar. Ama ben şöyle fön suyu gibi bir malzemeyle saçımı ıslatıyorum. Şöyle üstten. Ve bu arada ilk deneyimim olacak. Daha önce hiç Dyson kullanmadım. Şimdilik bu tarayla hemen açayım. En çok kıvırcık yapma özelliğini, yani dalgalı özelliğini merak ediyorum. Şu fırçaları deneyeceğim. Şöyle arkadaşlar, şimdi şu normalde burada yerleri var. Burada da aynı şekilde tırtıkları var. Buraya yerleştiriyorsunuz. Yerleştirdiğinizde buradaki kilit kapanıyor. Bakın yukarı çıktı. Eğer bunu normalde çıkartamıyorsunuz ama çıkarmak istediğiniz zaman saç var elimde. Şunu aşağı çekip aldığınızda hemen geliyor. Saç böyle. Şimdi yönünü de büyük ihtimalle şuradan ayarlayacağız. Şu an diyor ki bu tarafa üfleyecek. Burayı gösterdiği için netle.
Buraya üfleyecek diyor. Yani benim saçım böyle dolanacak. Ben o zaman bu tarafı yapayım diye düşündüm. İnşallah doğru düşünmüşümdür. Başlıyoruz. Şimdi buradan da arkadaşlar şöyle üfleme ayarı var. Burası da sıcaklık ayarı var. En sonunda da beyaz nokta var. Orası da neden böyle gösteriyorsun? iPhone'un güzelliği, yaklaştırdıkça netlik gidiyor. Şöyle, şurada beyaz nokta var, orası soğuk, şu ikisi sıcaklık. Burası zaten üfleme derecesi, buradan da açıyorsun. Öncesinde sıcak yapalım tabii ki. Şöyle de en yükseğe getirelim. Saçımız çok ıslak değil zaten. Şimdi çalıştırıyorum. Haydi bakalım. İlk defa yapmama rağmen tutturdum bence. Aa, güzel. Saçım kuru olmasına rağmen şöyle oldu. Bence iyi. Şimdi şuradan bir parça alalım. Bir dakika. Tam şey yapamadım. Şurası daha, sanki şu kısım daha kuvvetli gibi geldi bana. O yüzden şey yaparken de buraya gittim. Ama aşağıdan alıyorum. Burası niye kalıyor peki? Sonra da soğuk. En sonunda soğuk kısma getirin diyorlar. Soğuk yaptım şimdi. Soğutuyorum. Oo, çok iyi değil mi?
Çabuk düşer gibi ama genel bir fön şeklini veriyor. Bakın zaten hemen şöyle bir şekil oldu öndekiyle de birleşerek. Ha, oldu bence. Siz ne diyorsunuz? Şimdi diğer tarafı çevireyim. Şimdi burayı üfleyecek. Sıcağa getiriyorum. Sıcağın ikinci ayarını çalıştırıyorum. Aslında ince mi almak lazım? Bilemedim. Soğuk yaptım. Bence çok iyi ya. Üflemeyle bunu yapması ki üfleme kuvveti de çok fazla değil. Yani bir fön makinesindeki kadar bir üfleme şeyi yok. Bir de şunu yapalım. Sıcağa getirdim. Daha iyi sardı. Soğuk yaptım. Bence çok iyi yapıyor. Şöyle biraz da karıştırıp. Bence iyi. Şu önleri bir de alayım mı? Aslında bunları fön fırçasıyla yapmamız gerekiyor. Ama ben böyle bir deneyeceğim. Şimdi bu nereye üflüyor ona göre. Bu tarafı tamam böyle. Ama bu soğukta sıcakmış. Kısa kaldı. Soğuk yaptım şimdi. <laughs> Nasıl?
Güzel ya, ben beğendim. Çok iyi. Ki arkaları hiçbir şey yapmadım biliyorsunuz. Sadece önleri uyguladım. Ve bununla bile gayet hoş bir saç oldu. Şimdi ben düzleştirme kısmını da merak ediyorum. Ona da bakmak istiyorum. Şimdi arkadaşlar bunu çıkarıyoruz. Şu şekilde geliyor. Şimdi bunu takıyorum. Bunu takıyorum. Bu şekilde taktık. Sıcak yaptık. Fön sonda. Şimdi saçım kuru. Bakalım nasıl yapıyor. Geliyor. Bence çok iyi. Nasıl? Burası benim en kıvırcık kısmım. Şurada tuttuğumuzda Şimdi arkadaşlar zaten düzleştirme performansını düzleştirici kadar beklemiyoruz. O yüzden ki bu duştan sonra yapılması daha iyi deniyor yani nemli saçlara. Ama benim istediğim şeyi verdi. Yani ben pırasa gibi dümdüz saç zaten istemiyordum. Yani bu şekilde beğendim yani günlük olarak gayet iyi kullanımı.